6 yıl önceki bir olayın operasyonu neden şimdi tartışmaları var? Bir taraftan da devam eden bir dava vardı. Mayıs ayında Yargıtay'ın bir kararı vardı. Yine bu davada yargılananlarla ilgili. Ama Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti bugün ve 82 kişiyle ilgili operasyon yaptı. Aralarında HDP'li eski milletvekilleri de var. Altan Tan'ın da aralarında bulunduğu Nazmi Gür, Ayla Akat, Emine Ayna ve Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'le Sırrı Süreyya Önder de gözaltına alınanlar arasında. Hemen konuklarımı tanıtayım. Emekli pilot Hava Korgeneral Sayın Erdoğan Karakuş Paşam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Hoş bulduk efendim.
Gazeteci Şaban Sevinç, Bizim TV yayın yönetmeni. Şaban hoş geldin. Seni Dinamit'te ilk kez ağırlıyoruz.
Hoş bulduk Latif. Teşekkür ederim.
Dinamit izleyicilerinin yakından tanıdığı Profesör Doktor Erdinç Yazıcı, sosyolog, akademisyen. Erdinç Bey hoş geldiniz hocam siz de.
Merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Ve İstanbul'da da araştırmacı hukukçu Mücahit Birinci bizimle olacak. Mücahit Bey siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Latif Bey.
Teşekkürler. Sayın Karakuş, sizinle başlayalım isterseniz. Şimdi 2014 yılında Kobani olaylarını hatırlıyorsunuz. HDP MYK'sının dönemin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın çağrısıyla bir sokağa çıkma söz konusu oldu. Aslında o çağrıyı verebilir miyiz ekrana arkadaşlar? O çağrının ne olduğunu okuyalım. Evet. Şimdi o çağrıda deniliyor ki HDP MYK'sı, buradan okuyamıyorum ama şuradan söylerseniz arkadaşlar siz bana. Evet, bu çağrı halkımıza acil çağrı başlığıyla 2014 7 Ekim'inde okuyun arkadaşlar siz bana, ben de buradan tekrar edeyim. Şu anda toplantıda olan HDP MYK'dan halklarımıza acil çağrı. Kobani'de durum son derece kritiktir. IŞİD saldırıları ve AK Parti'nin Kobani'ye tutumunu protesto etmek üzere Halklarımızı sokağa çıkmaya ve sokağa çıkmış olanlara destek vermeye çağırıyoruz. Sayın Karakuş, işte bu çağrının ardından 35 ilde olaylar patladı ve sonuçta ayın 9'una gelindiğinde 2 polisimiz şehit oldu, 37 sivil vatandaş da katledildi. Şimdi böyle bir operasyon başladı. Ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki özellikle çözüm sürecinde AK Parti hükümeti bir yerde bazı hususların, yani özellikle Güneydoğu'da bazı hususların çözülebileceğini düşünerek çözüm sürecini başlattı. Biz çözüm sürecinin başlangıcında tabii ki adeta bu çözüm süreciyle ilgili hususlar Türkiye'nin lehine olmayacaktır ve bazı konuları ortaya çıkaracaktır. Daha fazla efendim çözüm sürecinin sonunda sıkıntılar yaratılacaktır dediğimiz zaman da efendim işte efendim ülkede ne bileyim bir yerde daha huzur içerisinde yaşamayı istemiyor falan diye bizler tenkit edildik.
Evet.
Yani genellikle tenkit edilen bizlerdik.
Evet.
Ama gördük ki sizler de çok iyi biliyorsunuz ki çözüm sürecinin sonunda sadece efendim bu açılan hendekler, tüneller ve diğer hususlar nedeniyle olan çatışmalarda, şehir içindeki çatışmalar tabii ki bunlar Diyarbakır'da, Sur'da, diğer efendim birçok kasabada, Şırnak'ta ve Hakkari'deki çatışmalar ve diğer kasabalarda yapılan çatışmalar nedeniyle sadece Türkiye 723 şehit verdi.
Evet.
723 şehit verdi. Ne şehidi bunlar? Asker şehit. 723 şehit verdi. Yani eğer o sıralarda bazı şekillerde bu çözüm süreciyle ilgili efendim bu kadar bir ne bileyim olacakmış gibi, yani bütün efendim PKK'nın işlemleri durdurulacakmış gibi harekete geçilmiş olması, o zaman bize bakın 723 asker şehit verdirdi. Ve bir yığın da efendim bu konuda sadece asker değil tabii ki aynı zamanda güvenlik güçlerinin diğer ekiplerinden de şehit verdik.
Şimdi korucular da şehit oldu.
Evet, evet.
Şimdi Sayın Karakuş, yani bugünden devam edecek olursak, şimdi deniliyor ki 6 yıl sonra bu operasyon gerekli miydi, yapılmalı mıydı deniliyor.
Yani evet. Evet.
Bir diğer taraftan da bu operasyona karşı HDP'nin yanında konumlanan siyasiler var. Başta CHP olmak üzere. Öncelikle 6 yıl sonra olması Hukuki açıdan bir engel mi?
Şimdi tabii ki yıllar içerisinde bir zaman geçmiş olması bazı kafalarda tabii ki bazı zihinlerde efendim bir tereddüt yaratır. Bunu da siz de takdir etmeniz gerekir. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bugünkü bu olay dahi şunu gösteriyor efendim. Türkiye büyük bir ne bileyim çatışma içerisinde, nasıl çatışma içerisinde? Yurt dışında biliyorsunuz Akdeniz'de Avrupa ile Amerika ile efendim işte öbür tarafta işte Azerbaycan'ın Ermenistan'la çatışmasının içerisinde, Suriye'de içeride, Irak'ta.
Evet.
Şimdi bütün bu çatışmalar olduğu sürede tabii ki yurt içinde de bazı teşkilatlar maalesef sizler de çok iyi biliyorsunuz ki PKK ile yakın işbirliği içerisinde bulunabiliyor. Bu yakın işbirliği içerisinde bulunması nedeniyle efendim bu işin süresi filan bence söz konusu olamaz. Yani eğer bu konuda PKK ile ilişki tespit edilmişse kimin hakkında ne efendim konu varsa tartışılması ve hukuki olarak da tabii ki efendim mahkemelerde bu işlerin sonuçlanması lazım. Kim olursa olsun. Yani bunun illa efendim 6 yıl geçti, 7 yıl geçti, 10 yıl geçti.
Evet.
Tabii ki kafalarda tabii birçok zihinlerde bu soru haline gelebilir. Ama bugün Türkiye, işte sizler de çok iyi biliyorsunuz ki maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'yı son derece desteklemesi sonucunda 65 bin civarında Suriye'de efendim PKK'lı olduğunu, gayet iyi olduğunu biliyoruz. Şimdi bunların da aynı zamanda efendim bir yerde eğitimlerini tamamlamış olduklarını biliyoruz. Her türlü silahla ilgili olarak. Bakın bu tabii ki Türkiye için büyük tehlike.
Evet.
En basiti Azerbaycan'la efendim Ermenistan çatışmasında ne görüyoruz biz? PKK'nın efendim bu eğitilmiş ekibi Suriye'den efendim bir yerde Ermenilerin desteğine gitmiş olduğunu görüyoruz.
Yani bu operasyonu, bugün yapılan operasyonu sadece yurt içiyle ilgili değil, PKK'nın, PYD'nin Suriye'deki, Irak'taki yapılanmasıyla da bağlantılı görüyorsunuz.
Evet. Elbette, elbette.
Erdinç Hocam, siz ne diyorsunuz? Şimdi Kobani olaylarını hatırlıyorsunuz. Orada kaybedilen 40 can var. 2 askerimiz şehit. Bu Yasin Börü ve 4 arkadaşının özellikle hunharca katledilişi ekrana gelecektir birazdan, gözümüzün önünde. Ve bu sokak hareketlerine bir çağrı var. HDP'den, MYK'dan. Biraz önce okuduk.
Şimdi Sayın Komutanımıza katılıyorum. Bu özellikle 6 yıl sonra böyle bir sürecin başlatılmış olması bir takım kafalarda soru işaretleri oluşturur.
Ne gibi hocam mesela?
Bu doğal, yani işte meselenin üstünden 6 yıl az bir zaman değil.
Ne gibi soru işaretleri?
Bu zaman içerisinde niye hukuk kurumları yeteri kadar harekete geçmediler de bugün geçtiler? Bunları bazıları sorabilir ama anlaşıldığı kadarıyla
Aslında o şeyde özür dilerim, hatırlatayım, devam edin. Yasin Börü ile ilgili süreç de aslında 2020 Mayıs'ında Yargıtay bozdu kararı biliyorsunuz.
orada evet,
Yani hukuki süreç de bir taraftan devam ediyordu aslında.
şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok büyük ihtimalle dosyalar bir takım yeni belgeler vesaire henüz daha oluşturulabildi göründüğü kadarıyla ve bugün bu süreç başlatıldı. Yani buna çok fazla takılmamak gerekiyor. Şunun üzerinde durmak gerekiyor. Hep Türkiye'de iç kamuoyunu oluşturan yorumcuların, uzmanların dikkat etmesi gereken şey, üzerinde durması, siyasetçilerin özellikle üzerinde durması gereken şey şu. Terörle şu ya da bu şekilde irtibatlı bir siyasi yapının yürüttüğü faaliyetler yasal olsa bile ne kadar meşrudur? Yani siyaset biliminin en temel tartışmalarından birisi bu. Yani evet, şeklen yasalara göre kurulmuş bir parti var, onun organları var, temsilcileri var, seçilmiş milletvekilleri ve belediye başkanları var. Ama onlar bu halktan devraldıkları yetkileri bir terör örgütünün yürüttüğü faaliyetleri destekleyecek şekilde onların siyasi alanda temsilcileri rolünde bir sorumluluğu, bir politik sorumluluğu üstlenecek şekilde bu şeyleri, sorumluluklarını yerine getiremezler. Yani öncelikle onların sorumluluğu demokrasiye, hukuk devletine, anayasaya, yani bunun getirdiği temel özgürlüklere. Dolayısıyla terörle şu ya da bu şekilde dünyanın hiçbir modern demokratik ülkesinde şu ya da bu şekilde irtibatlı görülen hiçbir siyasi hareket insan haklarından, demokrasiden bahsedemez. Bahsedebilecek son siyasi harekettir. Çünkü insan hakları, terör dediğiniz fiili müdahale aslında biliyorsunuz siyasi gerekçeli şiddettir ve insan hakları ve demokrasinin düşmanıdır terör öncelikle.
Evet.
Yani dolayısıyla bu demokrasi, insan hakları gibi süslü laflar etrafında bir algı oluşturarak bugün Türkiye'nin yürüttüğü, teröre karşı yürüttüğü muhtelif terörün eklentileriyle birlikte Genel bir perspektif üzerinden teröre karşı yürüttüğü mücadelenin önemini zayıflatamaz. Burada
Suriye'den sonra özellikle değil mi? Orada bir PYD terör devleti kurulması ihtimali ortaya çıktıktan sonra daha da değişti.
kesinlikle, yani burada ben şunun üzerinde hep durdum zaman içinde. Siz de zaman zaman denk gelmişsinizdir. Yani Türkiye siyaseti, entelektüel dünyası bazı milli ön kabulleri genel bir kabul ve alışkanlık haline getirerek konuşmak durumundadır. Yani böyle bir ahlaki sorumluluğu var. O nedir? Teröre karşı olmak. Nereden gelirse gelsin. Bunu solla, sağla, etnisiteyle, onunla bununla irtibatlamadan teröre karşı olmak. Terörle mücadeleyi milli bir sorumluluk duygusuyla desteklemek.
Evet.
Nereden gelir? FETÖ'den gelsin ya da PKK'dan gelsin ya da başkalarından gelsin. Dolayısıyla burada iktidarıyla, muhalefetiyle siyasetin bütün kurumlarının diri bir şekilde durması, aynı zamanda terör örgütleriyle irtibatlı olan siyasi yapıların da bunlardan koparak meşru alana hızla kaymalarına katkı yapacaktır.
Birazdan evet.
Oysa bu patolojik fotoğraf üzerinden HDP ile siyasi bir alışverişe, ittifak ilişkisine örtülü açık giren siyasi hareketler, onların beklenildiği gibi siyasetin ana alanına, merkezi alanına daha çok girmesine, terörden kopmasına yardımcı olmadıkları gibi terörü yapısal olarak <coughs> besleyen bir pozisyon almış oluyorlar.
Evet. O bağlantıya evet hocam gireceğiz birazdan. Şaban Sevinç. Şimdi operasyonların temel noktası Kobani olaylarına çağrıda bulunan MYK'da yer alan isimler. O günkü MYK'da. İşte Altan Tan bugün milletvekili değil, Sırrı Süreyya Önder milletvekili değil. Ayrıca yine o MYK'da yer alan ve bu çağrılara katılan sanıyorum 7 milletvekiliği ile ilgili de fezleke hazırlanıyor. Neler söyleyeceksin?
Şimdi Latif, bu HDP MYK'nın Merkez Yönetim Kurulu'nun kaç Ekim'de aldığı o kararı?
Sanıyorum 6.
6 Ekim 2014 ya da 5 Ekim 2014 galiba aldığı o işte vatandaşları sokağa çağıran ve ülke genelinde protesto eylemleri başlatmalarını talep eden ve onun peşinden işte gelen terör olaylarının hiçbir şekilde kabul edilebilir, hoş görülebilir bir yanı yok.
Evet.
Yani HDP'nin öncelikle şunu kabul etmesi lazım. HDP yöneticilerinin, yani demokratik siyaset mi yapacaklar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk siyaseti içinde meşru demokratik siyaset mi yapacaklar? Yoksa işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir silahlı kalkışmayı, işte terör hareketini destekleyerek mi bir işte Bir yerlere ulaşmaya çalışacaklar? Bu konuda HDP yönetiminin artık kafasını netleştirmesi gerekiyor. Çünkü HDP'nin bu ikircikli tutumu, davranışı Türkiye'de pek çok şeyi kirletiyor. Başta hukuku, siyaseti, işte demokrasiyi zedeliyor, toplumu da zehirliyor maalesef. Şimdi bu kesinlikle kabul edilemez ama şimdi maalesef burada biz iktidarın da, AKP iktidarının da terörle mücadelede istikrarlı bir kararlılık sergileyemediğini görüyoruz, tanık oluyoruz. Yani işte bir öyle bir böyle. Şimdi bak,
Nasıl istikrarlı yani şu anda terörle mücadelede, özellikle PKK ile mücadelede çok etkin bir noktada olduğumuz konuşuluyor.
istikrarlı bir kararlılık gösteremiyor. Şimdi doğru. Yani bir taraftan PKK ile çok etkin bir şekilde mücadele ediyoruz ama bir taraftan da siyaseten ihtiyaç duyduğunda Abdullah Öcalan'dan mektup alıp TRT'de okutuyoruz bunu. Kürt kökenli vatandaşlarımızın siyasi tercihlerini değiştirmeleri için Abdullah Öcalan'dan ricada, minnette bulunuyoruz. Şimdi bak, 20 Mayıs 2016'da
O rica şöyle söyleyeyim de onu hani düzeltelim yani benim bildiğim. O mektup biliyorsun Abdullah Öcalan'ın mektubu haftalar önce gönderilmiş bir mektup ama birileri tarafından yayınlanması engellenmiş. Ha bunun o süreçte okunmasını, yayınlanmasını eleştirirsin ayrı bir şey ama yani hemen o yayınlandığı gün veya bir gün önce gönderilmiş bir mektup değil. Birileri tarafından yayınlanması engellenmiş bir mektup daha önce, yaklaşık bir ay önce gönderilmiş bir mektup.
anladım. Bak şimdi tamam.
Evet.
Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Yani işine geldiği zaman Abdullah Öcalan'a sığınıp ya sen bir açıklama yap da Kürt vatandaşlarımızın siyasal tercihleri değişsin. Kürt vatandaşlarımıza etki et, onların kararlarını değiştir diye talepte bulunan bir iktidar var. Öte yandan siyasal ihtiyacı kalmadı. Seçimler geçtikten sonra işte tankıyla, topuyla, yani devletin bütün kararlılığıyla PKK'ya karşı gerektiği gibi mücadele eden bir devlet var. Bunu demeye çalışıyorum. Şimdi burada bugün
İktidarı ve devleti birbirinden mi ayırıyorsun?
hayır, ayırmıyorum. Ayırmıyorum. Maalesef işte ayıramıyoruz. İktidar devleti siyasal çıkarlarına göre bazen öyle bazen böyle kullanıyor. Yani bir teröre karşı, terörle mücadelede istikrarlı bir kararlılık sürdüremiyor derken hani hükümet, bunu kastediyorum. Şimdi bugünkü HDP'lilere yönelik gözaltı, şimdi sen de söyledin biraz önce, bitmedi. 7 milletvekili, 7 HDP milletvekili hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı fezleke hazırlamakta olduğunu bir basın açıklamasıyla duyurdu. O elimde de var, o Cumhuriyet Başsavcılığımızın basın açıklaması.
Evet, evet. Bende de var.
Şimdi Latif, şöyle bir şey var.
Erdinç Hocam da söyledi, işte Erdoğan Bey de söyledi. Belki Mücahit Bey de hani dikkat çekecektir, bir hukukçu olarak bizden daha iyi bilir. Ama 2014 yılında olmuş bu işte terör olayları HDP'nin çağrısıyla yaşanmış. Üzerinden geçmiş, bak şimdi Eylül'deyiz, bir hafta sonra Ekim'deyiz, 6 yıl, tam 6 yıl geçmiş üzerinden, olayların üzerinden.
Bunu birazdan Mücahit Bey bir hukukçu olarak açıklayacaktır eminim.
Şimdi evet, şimdi bu olayın devlet hukuk içinde bunun hesaplaşmasını yapmış, kimilerine işte davalar açılmış, terörle mücadele kapsamında soruşturmalar yapılmış, cezalar verilmiş, işte cezasını çekenler olmuş, tahliye olanlar olmuş filan. Yani olay hukuken adli olarak soruşturulmuş, geriye yapılmış yapılacak kadar. Şimdi 6 yıl sonra bir sabah kalkıyorsun 82 HDP'li gözaltına alındı. Yetmiyor. Cumhuriyet Başsavcılığı bir basın açıklaması yapıyor. 7 milletvekili hakkında fezleke hazırlıyorum diyor. Bu nedir? Yani bunun hakikaten şimdi Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, bak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın
Ama şimdi sen biraz önce terörle arasına mesafe koymayı beceremedi HDP dedin. Eğer beceremediyse Türk hukukunun, Türk savcısının da bu girişimde bulunması son derece doğal değil mi?
tabii ki son derece doğal ama ta 6 yıl önceki olaydan hareketle 6 yıl sonra bir operasyon yapılıyor. Yani bu devlet, bizim yargımız, adli sistemimiz bu kadar yavaş mı işliyor? Yani ne oldu yeni, bu olaya ilişkin ne oldu yeni de?
Şaban sen yine devam et. Bak onu istersen bir Mücahit Bey'e bir soralım.
Olur, olur.
Yani Sayın Birinci, 6 yıl sonra konusuna takılıyor pek çok insan. 2014'teki Kobani olaylarından 6 yıl sonra 2020'de bu operasyonun yapılması hukuki midir? Hangi saiklerle yapılmıştır? Eğer hukuki ise zaten kimsenin bir şey söyleyemiyor olması gerekir. Yani çünkü hukukta mantık aranmamalı diye düşünüyorum ama Mücahit Bey ne diyecek dinleyelim.
Öncelikle katılımcılara iyi geceler diliyorum, bütün katılımcılara. Şimdi Latif Bey, tabii hukukta kendi içinde hukukun kendi mantığı vardır. Ben bu CMK 91-2'ye göre yapılmış gözaltı işlemleri bunlar. Savcılık biliyorsunuz gözaltı işlemini yapar. Ve savcılığın gözaltı işlemi yapması için bir, bu tedbirin soruşturma açısından zorunlu olması lazım. İkincisi de şüphelinin suçu işlediğine dair kuvvetli somut delillerin varlığı gerekir burada. Şimdi 6 sene meselesi şöyle, bu soruşturma ile ilgilenen başsavcılığı enterese eden bir durumdur. Dosyanın içeriğini enterese eden bir durumdur. Dosyanın içeriğinde ne vardır? Onu ilgilendiren bir durumdur. Onu kapsamlı bir şekilde öncelikle bilmek lazım. Yani bir takım yeni ifadeler oldu mu? O ifadelere ilişkin bir takım yeni delillere ulaşıldı mı? Bu soruşturma açısından söyleyeceklerim. Fakat ikinci bir husus, asıl önemli husus, bir suçun ceza ve dava zaman aşımı geçmeden önce yapılan bu tür gözaltı işlemlerinin hukuken hiçbir beisi yoktur. Hiçbir hukuka aykırılık yoktur. Yani bunda şaşırılacak bir şey yoktur. Bunda aranacak bir şey de yoktur açıkçası. Dolayısıyla süreç yıla takılmadan tamamıyla hukuki gitmektedir. Hukukidir. Hukuka uygun bir şekilde bir soruşturma yapılıyor ve sadece gözaltı işlemleri bu ismi geçen şahıslar için değil. Bakın, gözaltı işlemi, gözaltı hakkında gözaltı kararı olan PKK'nın sözde dağ kadrosuna ilişkin isimler var soruşturmada. O bilinen isimler. Burada tekrar edip o süfli şahısların isimlerini zikretmek istemiyorum.
Yani o 82 isim arasında Şaban'ın söylediği o isimler de var. Evet.
Tabii hepsi var. Yani PKK'nın dağ kadrosunun içinde olduğu bir soruşturmadan bahsediyoruz. Ya bunun artık yıla mıla takılması olur mu? Ben Latif Bey, müsaade ederseniz bir şey canlandırmak istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada önemli olan ne biliyor musunuz? Tabii hukukta biz somut delillerle yürüyeceğiz. Somut delillerle gideceğiz. TCK 302, 314 devlet aleyhine işlenen suçlar ortadadır. Yani bu fiillerin neredeyse tamamı devlet aleyhine işlenen suçlardandır. 302, 314 kapsamında. Yetmemiş bakın. Adi suçlar, ne kadar adi suç işlenmiş ben size bir dökeyim. Çok kısa hemen. Birincisi nitelikli adam öldürme 37 kere işlenmiş. Bakın 37 tane vatandaşımız maalesef bu olaylar neticesi, bu kışkırtma, bu ayaklanmaya davet neticesi vefat etmiş vatandaşlarımız. Şimdi Şaban Bey'in biraz önceki o protesto eylemi sözünü ben açıkçası çok yadırgadım. Bu protesto eylemi falan değildir. Protesto eyleminin bir tarafı demokrasiye, demokratik rejime ve demokratik gösterile hakkına dayanır. Protesto o demektir. Burada açıkça alçak bir ayaklanma vardır. Alçak bir ayaklanmaya kışkırtma vardır.
Bir saniye Mücahit Bey.
Şimdi 37 kere adam öldürülmüş. Evet.
Niye protesto?
Protesto eylemi demedim. Yani yanlış anlaşılma olmasın. HDP'yi de kınadım o kararı, MYK karar nedeniyle. Yani vatandaşları sokağa çağırdı. Eylem yapın ve hükümeti işte zorlayın, hani Kobani'ye o geçişleri izin vermesi için anlamında. Bunu protesto eylemi olarak nitelemedim. Eğer öyle anlaşıldıysa yanlış olmuştur.
Evet, buyurun Mücahit Bey.
Evet, şimdi düzeltti Şaban Bey kendisini. Adam öldürmeye teşebbüs suçu Latif Bey 29 kere işlenmiş bakın. Mala zarar verme 3777 kere işlenmiş. Ayrı ayrı bunlar. Alıkoyma 25 kere işlenmiş. Hırsızlık 395 tane işlenmiş hırsızlıktan o gün. 6-8 Ekim arası. Yağma 15 kere işlenmiş. İş yeri ve konut dokunulmazlıklarının ihlal 308 kere işlenmiş. Türk bayrağını yakma 13 kere işlenmiş. Atatürk'ü koruma kanununa muhalefet 7 kere işlenmiş. Şimdi
Atatürk büstlerine saldırı.
bu suçlar ortada olacak. Biz yıla takılacağız. 3 sene, 3 sene, 5 sene, 6 sene. Bakın, ceza ve dava zaman aşımları geçmeden yapılan tüm gözaltı işlemleri hukukidir. Yani bu gözaltı işleminin varacağı, demek ki varacağı bir sonuç var. Sonuçta gözaltı işlemlerine karşı itiraz edilebilir, itiraz etsinler. Sulh ceza hakimliği görevdedir. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk süreci işleyecektir. Yani burada zamana takılmaktansa bu hadiseleri kapsamlı bir şekilde değerlendirmenin faydalı olacağı kanaatindeyim. Şimdi televizyona bir takım hukukçu şahıslar çıkacaklar. Diyecekler ki sizin vurguladığınız o 6 seneyi siyasi diye lanse edecekler ve siyasi 6 seneyi bir popülist söylemle adeta hukuk dışıymış gibi söyleyecekler. Ben buradan değerli izleyicilerimize ve vatandaşlarımıza söyleyeyim. 6 senede 5 senede hukuka hiçbir hukuka aykırılık yok. Net.